Dünyanın en kalabalık 68. ülkesi Türkiye. Nüfusu 84 milyonu aşıyor. Genç nüfusa sahip olan ülkelerin başında geliyor. Nüfus artış hızı böyle devam ederse önümüzdeki 50 yıl içinde her 4 kişiden biri 65 yaş üstü olacak. 2016 yılında Türkiye'de yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oranı %8,3. Bu oran 2021 yılında ise %9,7'ye yükseldi. Yaşlı nüfusu 2016'da 6 milyon 651 bindi. 2021'de ise %24 artarak 8 milyon 245 bin oldu. Nüfus projeksiyonlarına göre 2030'da %12,9, 2040'ta da %16,3 oranında yaşlı nüfusun olması öngörülüyor. Türkiye bu hızla yaşlanmaya devam ederse 2040 yılında 65 yaş üstü nüfus 0-5 yaş grubunu geçmiş olacak.
Türkiye'nin nüfusunun aslında yaşlandığını geçmiş 10 yıldan itibaren izliyoruz. Ve gelecek 30 yıl içerisinde de bu süreç çok daha hızlı bir biçimde gerçekleşecek. Özellikle gelişmiş ekonomilere sahip ülkelerle kıyasladığımızda biz bu süreci çok daha hızlı bir biçimde yaşıyoruz. Söz gelimi bu ülkeler 70-80 ya da 100 yıllık bir süreçte yaşlı bir nüfusa erişirken ya da çok sayıda yaşlı nüfusa sahip olurken biz bunu 20-30 yıllık kısa bir sürede yaşayacağız. Türkiye'de henüz her 10 kişiden birinin yaşlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu açıdan henüz çok yaşlı bir nüfus olduğumuz söylenemez ama veriler bizi 2040'lı yıllarda, 2050'li yıllarda ciddi bir yaşlı nüfusu sahip olacağımızı gösteriyor.
Gelişen yaşam standardı, artan kent nüfusu, değişen demografik yapı, geleceğe yönelik kaygılar hızla artan yaşlanma oranlarının birer sebebi.
Bizim alışık olduğumuz aile düzenimiz bir kere bozulmaya başladı. Kentli nüfusumuz artmaya başladı. Bir projeksiyon var. 2030'a geldiğimizde dünya nüfusundan 5 kişiden biri kentli diye bahsediyorlar. Bir kent nüfusunda artış var ve yaşam stili değişti. Çekirdek aileye, hatta tek başına yaşamaya döndü.
Tıp ve teknolojide yaşanan gelişmeler yaşamı uzatıyor. Anne ve bebek sağlığına yönelik yatırımlarda ortalama yaşam süresini uzatan faktörler arasında. Bu durum, yaşlı nüfus oranının da artmaya devam etmesi anlamına geliyor.
Gelişmekte olan ülkelerde bile artık doğum koşullarının iyileşmesi, anne sağlığının kontrol edilmesi, iş oradan başlıyor. Sağlıklı bebeklerin doğması, sağlıklı insanların daha uzun yaşamasına yol açabiliyor. Birinci etmen o. İkincisi, bizim sağlık alanındaki gelişmeler pek çok hastalığın daha erken dönemde tanınmasını ve bunların tedavisini sağladı. Dolayısıyla belli bir yaşa ulaşan nüfusun da oranı artmaya başladı. Rahat, konfor, yaşam kalitesinin artması bu yaşın artmasını ve daha uzun yaşa kadar kişilerin hayatta kalabilmesini sağladı.
Yaşlı nüfus oranı yalnızca Türkiye'de değil, dünyada da artmaya devam ediyor. Halihazırdaki nüfusu yaşlı kabul edilen Monaco, Japonya, İtalya ve Yunanistan'da da yaşlı nüfus oranı %20'nin üzerine çıktı. Kıta Avrupa'sı da %19'luk yaşlı nüfusuyla dünyanın en yaşlı kıtası oldu. Avrupa Birliği'ne bağlı 27 ülkenin 2019 yılında 90,5 milyon olan yaşlı nüfusunun 2050'de 129,8 milyona ulaşması bekleniyor. Artış hızını etkileyen çok sayıda faktör var. Dünyanın hızla yaklaşan yaşlanma sorunuyla baş edebilmesi için yaşlı nüfusun aktif katıldığı yeni politikalara ihtiyacı olacak.